Dünya dolsa şarkıyla Türküz türkü çağırırız. Yol gidilmez korkuyla Türküz türkü çağırırız. Dünya dolsa şarkıyla Türküz türkü çağırırız. Yol gidilmez korkuyla Türküz türkü çağırırız. Türküz Türkler yoldaşımız, hesaba gelmez yaşımız. Nerede olsa savaşımız, Türküz türkü çağırırız. Türküz Türkler yoldaşımız, hesaba gelmez yaşımız. Nerede olsa savaşımız, Türküz türkü çağırırız. İnler Veyseller gibi, bülbüllerin zar gibi. İnler Veyseller gibi, bülbüllerin zarı gibi, durnalar katar gibi. Ay. Durnalar katar gibi, Türküz türkü çağırır. Durnalar katar gibi, ay. Durnalar katar gibi, Türküz türkü çağırır. Durnalar katar gibi, Türküz türkü çağırır. Durnalar katar gibi, Türküz türkü çağırır.
Merhabalar sevgili dinleyiciler, sevgili dostlar. Bir selam olsun Turan'a programında daha birlikteliğimize başlıyoruz. Efendim, bugün programımızda konu olarak hangi Türk Cumhuriyeti var diye soran dinleyicilerimiz için elbette ki görüntülerde de gördüğünüz üzere Kazakistan'dan bahsedeceğiz. Kazak Türklerinin yurdundan. Ve programın başında Araz Elses'ten çok güzel bir eser dinledik. Türküz, Türkü çağırırız. Kazakistan. Gelelim Kazakistan'a. Kazakistan, Türkistan yani Orta Asya ve Doğu Avrupa'daki bağımsız devlet 2 milyon 727 bin 300 kilometre kare yüzölçümü ile Batı Avrupa'nın yüzölçümü kadar ki tahmini olarak dünyanın en büyük 9. ülkesi. Müslüman ülkelerin ve Türk devletlerinin yüzölçümü bakımından en büyüğü, doğal kaynaklar bakımından da en zengin olanı. Kazakistan, Türkistan'da yer alan ve bir Türki devletlerden bir tanesi. Kuzeyinde Rusya, Ural Dağları ve Güney Sibirya, doğusunda Moğolistan ve Doğu Türkistan, güneyinde Kırgızistan, Özbekistan, Aladağ, Tanrı Dağları ve Aral Gölü, batısında ise Hazar Denizi yer alır. Doğu ve batı sınırları arası 3000 kilometre. Güney ve kuzey sınırları arası ise 1500 kilometredir. Yüz ölçümü 2 milyon 717 bin 300 kilometre kare, yani 9. büyük ülke olan ülkenin başkenti Astana idi. Adı değişti, Nur Sultan oldu başkentin adı. Resmi dili Kazakça ve Rusça. Kazakistan'ın yönetim biçimi Cumhuriyet. Ülke bağımsızlığına 16 Aralık 1991 yılında kavuştu. Evet, toplam nüfusu kaç? 16 milyon 195 bin 61 kişi olan ülkede etnik yapı çeşitlilik gösteriyor sevgili dostlar. Ülke nüfusunun %63'ünü Kazakistan Türkleri, %24'ünü Ruslar, %3'ünü Özbekler, %2'sini Ukraynalılar, %1.4'ünü Uygurlar, 1.3'ünü Tatarlar, 1.1'ini Almanlar ve 4.5'ini de diğer milletler oluşturur. Evet, Kazakistan tarihine şöyle bir göz atmadan önce bir güzel eser daha dinleyelim, ne dersiniz? Kazakistan deyince bir gökbörü dinlemeden olmaz değil mi? Hadi hep birlikte Gökbörü'yü dinleyelim. Kazakistan tarihine bir göz atalım hep birlikte.
Kutludur üzüm kutludur, gözlerim umutla doludur. Ardımca gel izimden olma, İzlerim kurtuluş yoludur. İzlerim kurtuluş yoludur. Köy Türklerin bayrağında men, Tanrıdağ'da Altaylarda men, orduların önünde giden, oh, gökten inmiş gök börüyem ben. Gökten inmiş gök börüyem ben. Orta Asya ezgilerinde, Kızılderi çizgilerinde, Dede Korkut'un küylerinde, İz bırakmış gökbörüyem ben. Göyden inmiş gökbörüyem ben. Kazan Han'a Çingiz'e sırdaş, Oğuz Han'a Kürşat'a yoldaş, Şamanlara, kanlara kardeş, oh, gökten inmiş gökbörüyem ben. Gökten inmiş gökbörüyem ben.
Evet sevgili dostlar, Kazakların tarih sahnesine çıkışı 15. asra rastlar. Şeybani hükümdarı Ebulhayr zamanında Bozkır bölgesinde yaşayan Türk kabileleri aynı soydan Barak Han'ın oğulları Canıbek ve Kerey'in idaresinde doğuya göç ederek Çağatay Hanlığı topraklarını kendilerine yurt edindiler. Buralarda yaşayan ve göçebe olan Türk kavimleri ile birlik olup 200.000 kişilik bir nüfusa ulaştılar. Bunlara daha sonra Naymanlar, Celayirliler ve Dulatlar da katılınca 1 milyonluk bir Kazak topluluğu meydana geldi. <clears throat> Balkaş civarında yaşayanlara Canıbekoğlu Kasım Han, Urallara kadar olan bölgede yaşayanlara Kereyoğlu Burunduk Han hükümdarlık ediyordu. Kasım Han amcasının oğlu Burunduk Han'ı ortadan kaldırarak Kazakların tamamını idaresi altına aldı ve 300.000 kişilik bir ordu kurdu. Kasım Han'dan sonra oğlu Aknazor Han 1520-1555 yılları arasında, ondan sonra da oğlu Şigay Han Kazan hükümdarı oldu. Şigay Han zamanında bozkırların tamamı Kazak hakimiyeti altına girdi. Şigay Han'ın yerine geçen Tevekkel Han Taşkent'i ele geçirerek başkent yaptı. Kazak topraklarını 3 ayrı ordaya böldü. Bunlar batıdan doğuya sırasıyla Tien Shan'ın kuzeyindeki Semireciye bölgesini içine alan kısma Büyük Orda, Uluyüz Aral Gölü'nün doğusundaki Orta Step bölgesini içine alan kısma Orta Orda yani Orta Yüz ve Aral Gölü ile Ural Irmağı arasında kalan kısma da Küçük Orda, Kiçi Yüz denildi. Tevekkel Han'ın yerine geçen kardeşi İşim Han, Çungarya Kalmuklarına yani Oryatlara karşı devamlı harpler yaptı. Ondan sonra yerine geçen kardeşi Cihangir, Kalmukları 1626 yılında devirdi. Cihangir Han'dan sonra yerine gelen oğlu Tekva Han, Belli bir zaman 1655-1678 yılları arasında tahtta hüküm sürdü. Tekva Han'dan sonra oğlu Sultan olan Pulta Han devrinde Çungarya Kalmukları Türkistan'a kadar olan bölgeleri ele geçirdiler. Kazakların birliği bozuldu. Ordalar birbirleriyle savaşmaya başladılar. Bu durumdan istifa eden Ruslar önce Küçük Orda'yı 1731'de, sonra Orta Orda'yı 1743'te, daha sonra da Hokand Hanlığı idaresindeki Büyük Orda'yı 1846'da hakimiyetleri altına aldılar. Böylece bütün Kazak toprakları Çarlık Rusyası'nın eline geçmiş oldu. 19. yüzyılın ikinci yarısından itibaren Kazak topraklarında yeni iskan merkezleri kurularak Ruslar yerleştirildi. 1916'da 19-43 yaş arası bütün erkek nüfusun askere çağrılması üzerine Kazaklar isyan etti. Fakat bu isyan Ruslar tarafından çok kanlı bir şekilde bastırıldı. 1917 devriminden sonra Alaşorda adlı Kazak hükümeti kuruldu. Kızıl Ordu 1920'de Kazakistan'ı işgal etti ve Orenburg'da muhtar bir Sovyet Cumhuriyeti kuruldu. Daha sonra Almatı başkent oldu. Göçebeler 1929'da yerleşik hayata geçmeye zorlandı. Çok sayıda Rus ve Ukraynalı Kırgızistan'a yerleştirildi. Buna karşı çıkan Kazaklar hunharca katledildiler. Kazakistan çocukları milli ve dini kültürden uzak ateist olarak yetiştirilmeye çalışıldıysa da buna muvaffak olamadı Ruslar. 1936'da yapılan yeni bir düzenleme ile Kazak Özerk Bölgesi Kazakistan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti haline getirildi. Rusya'daki Glasnost hareketlerinden sonra 1991 Ağustos'unda eski Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla Kazakistan Türk Cumhuriyeti bağımsızlığını ilan etti. Peki Kazakistan'ın fiziki yapısından hemen kısaca bahsetmek istiyoruz. Ülke topraklarının 1/5'i dağlarla kaplı. Diğer kısmı düzlükler, tepelik, ovalar ve platolardan meydana gelir. Batı ve güneybatı kesimlerine hakim olan Hazar çöküntüsünün güneyinde Üstyurt Yaylası, Mangışlak Yarımadası'nda ise Karadağ ve Akdağ uzanır. Hazar çöküntüsünü Ural Platosu ve Mugodjar Tepeleri geniş Turan Ovası'ndan ayırır. Kurumuş ırmakların önceleri taşıdığı kumlar güneyde Kızılkum Çölü'nü, orta kesimde Karakum Çölü'nü, kuzeyde Büyük ve Küçük Barsuki çöllerini meydana getirmiştir. Sevgili dostlar, Kuzey dağlarının yüksekliği 1500 metreye ulaşır. Ülke topraklarının batısında Uludağ, doğusunda ise Cengiz Dağı olarak bilinen sıra dağlar yer alır. Doğu ve güneydoğudaki yüksek dağ silsileleri vadilerle yarılmış. Çungarya Aladağları, Balkaş Gölü'nün bulunduğu çöküntünün güneyinden Tarbagatay Sıra Dağları, güneyden Altay Dağ silsilesinin devamı olan Listyaga, Holzun ve Tigrek Sıra Dağları ise doğudan Kazakistan topraklarına girer. Kırgızistan sınırında Tanrı Dağları uzanır. Muyunkum Çölü Karadağ'ın içine kadar girer. Binlerce akarsu var Kazakistan Türk Cumhuriyeti'nde. Bu akarsuların büyük kesimi Hazar Denizi, Aral, Balkaş ve Tengiz göllerine dökülür. Kazakistan topraklarını baştan başa geçen ve Kuzey Buz Denizi'ne dökülen nehirler ise Irtiş, İşim ve Tobul'dur. Akarsuların büyük kısmı yazın kurur. Başlıca ırmakları Ural ve Seyhun'dur. Seyhun üzerinde taşkınları önlemek ve sulama gayeli birçok baraj kurmuş Kazakistan Türklerimiz. Ülke sınırları içinde su seviyesi genelde değişken ve bazıları belli aylarda kuruyan 50 bine yakın göl var. Hazar Denizi'nin 2320 kilometrelik kıyısı Kazakistan sınırları içinde kalır. Diğer önemli gölleri de Aral, Balkaş, Zaysan, Alakol, Tengiz ve Seleti Tengiz'dir. İklimi vadi ve ovalarında çok sert bir kara iklimi hakim. Sıcaklık bölgelere göre çok farklılık gösteriyor. Güneyde 5 derece, eksi 5 derece ile eksi 1.4 derece arasında değişen kış ortalama sıcaklığı orta kısımlarda eksi 16 derece ile eksi 19 dereceye kadar düşer. Yazın ortalama sıcaklık kuzeyde 20 derece, güneyde ise 29 derecedir. Senelik ortalama yağış miktarı kuzey ve orta kısımlarda 200-300 milimetre, güneyde 400-500 milimetre, metreküp sanırım. Yüksek sıradağlarda ise 600 bin arasında değişir. Vadilerde sık sık kasırga şiddetine varan rüzgarlar eser. Doğal zenginlikleri çok fazla demiştik. Madenleri özellikle yeraltı kaynakların konusunda çok zengin Kazakistan Türk Cumhuriyeti. Karaganda bölgesinde zengin kömür yatakları, Ural Emba Havzası'nda petrol yatakları, bakır, kurşun, Karatav, Alatav, Tekeli'de çinko, Almata'da demir, Karkaralı'da Balhaç, Cez, Kazgon, Atasu'da manganez, kalay, wolfram, molibden, antimuan çıkarılmakta. Bitki örtüsüne geçelim hemen.
Ülke topraklarının büyük bölümünü kaplayan çöllerde pelin otu ve ılgın yetişir. Altay ve Tanrı Dağları ormanlarla kaplı. Ormanlarda ve çöllerde çok sayıda av hayvanı yaşar. Bunlardan bazıları antilop, sığır, kurt, ayı, kakum, samur gibi hayvanlar. Irmak ve göllerde sazan, turna, som balığı, alabalık, tatlı su levreği, Hazar Denizi'nde ise mersin balığı, ringa ve çamçak avlanabilir. Evet sevgili dostlar, Kazakistan Türk Cumhuriyeti'nde büyük yerleşim bölgeleri dışında hala eski göçebe özelliği sürdürülüyor. Halkın çoğu geçimini hayvancılıkla sağladığı için yazın çaylav dedikleri yaylalara gitmek, kışın da kışlav dedikleri kışlaklarında barınmaktalar. Böylece göçebe hayatlarını devam ettiriyorlar. Halkın çoğu 1917 Komünist ihtilalinden önce göçebe hayatı yaşadığından Kazaklarda eğitim faaliyetleri fazla gelişmemişti. Yerleşme merkezlerinde çok sayıda medrese vardı. İhtilalden sonra bölgede Rus eğitim sistemi uygulanmaya başladı. İlk ve orta öğretim Kazakça yapılmasına rağmen anaokullarında ve yüksek okullarda Rusça eğitim yapılması Kazak gençlerini Rusça öğrenmeye mecbur bıraktı. Kazakistan'da eğitim 7-17 yaş arasında mecburi ve parasız. Okullarda Rusça ve Kazakça eğitim var. Ayrıca azınlık dillerinde de öğretim yapan okullar var. Nüfusun az olduğu bölgelerde ortaokul çocukları için yatılı okullar var. Mesleki eğitim veren okulların sayısı oldukça fazla. Ülke çapında 8689 ortaokul, 243 teknik lise var. Kazakistan'da ilk üniversite 1930'da 34'te Kirov'da kuruldu. 1948'de Kazak İlimler Akademisi teşkil edildi. Bu akademiye bağlı 35'ten fazla enstitü var. Ayrıca 40 civarında da yüksekokul mevcut. Evet sevgili dostlar, kısa bir bilgi daha aktarıp hemen son eserimize geçeceğiz. Kazakistan'ın 30 yıl görevde kaldıktan sonra beklenmedik şekilde istifa eden devlet başkanı Nursultan Nazarbayev'den bahsetmeden geçmek de olmaz. Nazarbayev'den görevi devralan Kasım Cömert Tokayev, ülkenin başkenti Astana'nın adını Nur Sultan olarak değiştirilme önerisi oylama ile kabul edildi. Kazakistan'ın 30 yıl görevde kaldıktan sonra beklenmedik şekilde istifa eden devlet başkanı Nursultan Nazarbayev'den devralan Kasım Cömert Tokayev'in yemin ederek görevine başladığı sıralarda yeni başkan Tokayev ülkenin başkenti Astana'nın adının Nur Sultan olarak değiştirilmesini önerdi. Kazakistan parlamentosu öneri görüşmesi sonrası Astana'nın adının Nur Sultan olmasını oylama ile kabul etti. Kazakistan'ın 78 yaşındaki devlet başkanı Nazarbayev'e uzun bir ömür diliyoruz. Çünkü gerçekten Türk dünyasının bilge liderlerinden bir tanesidir.
Rusça, İngilizce, Çince bilen tecrübeli bir diplomat Nazarbayev'den görevi devralan 65 yaşındaki Kasım Cömert Tokayev'den bahsediyoruz. Anayasaya göre Nursultan Nazarbayev'in görev süresinin dolacağı Nisan 2027'ye kadar Kazakistan Devlet Başkanlığı görevini yürütüyordu. Moskova'da eğitim gören önceki Başbakan Tokayev'in görevinin sona ermesinin ardından devlet başkanlığına aday olup olmayacağı ise henüz bilinmiyor. Nursultan Nazarbayev görevini devrettiği Tokayev'i Kazakistan'a liderlik yapacak güvenilir bir adam diye övgülerle göreve getirdi. Sovyetler Birliği'nin dağıldığı 1989'dan beri petrol zengini Kazakistan Devlet Başkanlığı görevini yürüten Nazarbayev, başkanlık seçimlerini her seçim döneminde %90 oy oranıyla kazanıyordu. Nazarbayev'in kızı ise Nursultan Nazarbayev'in en büyük kızı Dariga Nazarbayeva yeni senato başkanı seçildi. Ülkedeki politik hiyerarşide ikinci sırada yer alan bu görevi Cumhurbaşkanı olan Tokayev yürütüyordu. Evet, Kazakistan'ın başkentinin yeni adı Nursultan efendim. Ve geldik bir selam olsun Turan'a programında Kazakistan Türk Cumhuriyeti'ni anlattığımız programımızın sonuna. Bir sonraki programda bir başka Türk devletinde, bir başka Türk Cumhuriyeti'nde veya bir başka Türk boyunda görüşmek, buluşmak dileğiyle. Yüreğinizden sevgi, yüzünüzden gülücükler eksik olmasın. Esen kalın efendim.
Herkes iyi dinlesin, Türk'üm, Türk'üm, Türk'üm ben. Üç kez dedim anlasın, Türk'üm, Türk'üm, Türk'üm ben. Tarihte dimdik durdum, 17 devlet kurdum. Sayısız şehit verdim, Türk'üm, Türk'üm, Türk'üm ben. Ben iz vurdum Asya'ya, uzandım Avrupa'ya. Nizam verdim dünyaya, Türk'üm, Türk'üm, Türk'üm ben.
Destanı ben yazarım, oyunu ben bozarım, sınırı ben çizerim, Türk'üm, Türk'üm, Türk'üm ben. İslam benim dinimdir, şerefimdir, şanımdır, bayrak benim kanımdır, Türk'üm, Türk'üm, Türk'üm ben. Düşmanım çoktur benim, hiç korkum yoktur benim, yardımcım haktır benim, Türk'üm, Türk'üm, Türk'üm ben. Candan aziz vatanım, vatana kurban canım, Türkçedir tek lisanım, Türk'üm, Türk'üm, Türk'üm ben. Hainler şaşırmasın, sabrımı taşırmasın, aklıma düşürmesin, Türk'üm, Türk'üm, Türk'üm ben. Taşar sabrım giderim, kim ise kim güderim, dünyayı dar ederim, Türk'üm, Türk'üm, Türk'üm ben. Söylüyorum herkese, kulak verin bu sese, Türk'üm demek suç ise, Türk'üm, Türk'üm, Türk'üm ben. Ozan Erhan bak hele, ne etseler nafile, Allah'ın izni ile, Türk'üm, Türk'üm, Türk'üm ben.